Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars ama insan karakterleri vurmam yasak. Çok hızlı konuştum. Neyse, insan karakterleri vurmak yasak. Mesela Griff diyorum. Arkadaşlar, siz biliyor musunuz peki Griff'i? Griff.
Watch the flanks.
Ne oldu? Ha, tamam. Oyun başlıyor arkadaşlar. Herhalde fiziksel bir hata yaptı. Başlıyoruz. Birazcık sesini de açalım arkadaşlar. Grom'a vurmayacağım. Seme, Tike vurabilirim. Abi. Arkadaşlar, sadece Tike vurabiliyorum. Çok saçma bir şey. Kuzenimle oynuyorum bu arada. Söyledim bilmiyorum ama. Yeni aldığım karakter, bugün aldım arkadaşlar. Ver ben şunu. İnsan karakterleri vurmam yasak. Onu tekrar söyleyeyim. Ama biz son takıma kadar kalırsak. Ya bari Spike'ın takımını yenmeyin ya. Spike yenme. Dur, şu Tiki dövelim. Arkadaşlar, insan karakterleri vurmam yasak. Tekrar söylüyorum. Tamam. Birini yendim. Ama daha kimseyi yenemem. Ya Spike'ı yeneceğim arkadaşlar, ya da robotun takımını, Tiki yani. Mesela bak, şunlara vuramıyorum. Vurmak istiyorum. Ya kimseye vuramıyorum arkadaşlar. Çok garip bir şey. Ya Spike'ı yeniyorlar ama. Benim kuzenim cici oldu. Diyeceğim de yok. Ha, şu an cici oldu. <laughs> Kaç kaç kaç. Duralım. Ama da böyle bir şey yok. Kimseye saldıramam. Değil mi arkadaşlar? Oo, özel gücünü kullanıyordu. Ya Spike'a bak ya. Al. Spike'ın takımı yenildi. Ben bir tek Tiki dövebilirim. Geliyor. Gelme kafan dedi. Ne yapıyorsun bari? Arkadaşlar, Byron'u sakın. Hadi Byron'u da dövüyor. Ben vuramam. Ben mesela. Tamam, aferin. E ben kimseyi vuramıyorum. Olmadı, nasıl vuracağım? İyi, yine vuramadım. Yanlışlıkla bastım ama yine de vuramadım. İyi, kafancı dede kafanını alayım derken yenildi. İyi. İkinciyiz. Hadi bir doğarmayayım diyecektim ki ne yapacaktım ki? İyidir diyoruz. Tekrar oyna diyelim ya. Hayır. Gıcık.
Watch the flanks.
<laughs> Arkadaşlar aslında biz kazan... Aa! Gördün mü, ben kaptandım. Öndeki <laughs> bendim. Benim karakterimdi. Ama kostüm yok.
I'm a lean, mean
Ben bunu bir kere... Dur bir dakika. Kimler vardı? Kimler vardı? Ben videoyu bir daha izleyip bakarım. Arkadaşlar bu arada Cristiano Ronaldo şey açmış, kanal açmış. Ben onu yeni fark ettim. Şunu kıralım, kuzenimi bekleyelim. Ona bırakacağım bu yükü. Dur. Bu arada içinde mi doğursam onu ya? <laughs> Ben böyle bol bol yapıyorum. Şakalar. 9 Mauro Icardi 9. Arkadaşlar Mauro Icardi sevenler yorumlara yazın. <laughs> Tabi yorumlara yazın. Ay bir dakika, insan karakterleri bulmak yasaktı. Unutmuşum. Challenge'ımızı unutmayacağım. Kimse yendim mi onu da bilmiyorum. Bakmadım. Kimse yenmedim. E ne olacak? Yenmediysem vurabilirdim. Daha yeni vurdum zaten. Kimseyi göremedim ki. Videoyu yüklediğimde videodan izleyip bakarım. Bu ne be? Ben hiç göremedim. Kimler var hemen göstericisi. Crow.
Watch the flanks.
Ha, Crow'u yeneceğiz. Rafus benim karakterimden. İki tane var. O da bir şey. Bir de şunu ay. Arkadaşlar şuna vurayım derken Lou'ya. Yanlışlıkla vurdum. Hadi o zaman ben yükü almayayım. Onu yanlışlıkla yendim ama yükünü almayacağım. Öyle sayalım. Ya da yok ya başı. Yanlışlıkla elimdeydi olabilir. Mimi yapma Mimi. Seni vuramıyorum Mimi. Chester. Arkadaşlar oyunun başında ne oluyor? Oyun takıldı. Oyunun başında mesela Griff insan dedim ya. Onu size gösteririm videonun sonunda. Kuzenime bakın, deli gibi oynuyor. Aa Ronaldo. Seni döverim. Bak en azından sarı takımı dövebiliyorum. Oyun takılmazsa döverim aslında. Aa! Hayatımdaki Rafus'un ilk özel gücünü kullandım az önce. Ama onu da boşa kullanmayalım belki.
Çak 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 çak. Allah! Taret robot aslında, onu yenebilirim. Adı üstünde taret bir eşya. Kaan kaçma Kaan. İyi Kaan yenildi. Big Bomb. Big Bomb'a bye bye. Aa, 12 mi olmuş? <laughs> Arkadaşlar ben kaç adamlara bakıyorum. Nişan kime atak? Böyle atak. Bam, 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 bam. Ya şu Ronaldo var ya, Ronaldo. Onu yendim. Selam Big Bomb. Oh my gosh. Gördünüz mü arkadaşlar? Tek attı bana. Kazanma serisi 7. Artı 0 kupa almışım. Bu ne demek? <laughs> Saçma saçma. Saçma saçma işler yapmayın be bana. Neyse arkadaşlar, devam ediyoruz. Kaç maç oynadık? Böyle bir 3-4 maç oynamışız ya. Çok hızlı geçiyor zaman be. Birazcık daha çekelim. Neyse. Tamam. <laughs> Arkadaşlar boyamadım. <laughs> Boyayacaktım, anlamışsınız belki. Bazıları anlamıştır. Hemen bakıyoruz, hemen bakıyoruz, hemen bakıyoruz. Rico'yu yenebilirim. As'ı yenebilirim. B'yi yenebilirim. Nani'yi yenebilirim. Onları yenebilirim. Tamam, daha görmedim. Edgar. Edgar var mı? Edgar'ı da döveceğim. Çünkü Edgar'ın sen de iyi. Biliyorsunuz arkadaşlar. Arkasında şey var. Arkası da el sayılıyor. Değişti. O yüzden onu da dövebilirim. Ya kol çekil. Gerçi koltuğun bu şeyi, o yüzden dövebilirim. Diyeceğim ya. Ya Umut gitsene Umut. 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 Yukarı şöyle bir demek. Çok yakın. Dolandırıldık. Adam yakın değil. Bak şimdi turbayı şöyle verelim. Oradan kuzenimi sıkıştırayım da gideceğim. Onu da ben yemek. Gıcık. Ama son takım ya insanlıysa? Kuzenime diyecektim.
Projection machine.
O ikisini de yener. Ay. Yanlış demek. Nani'ye tek attım.
Tamam sende kaldı sene. Güzelim. Hesap değiştiriyor. Ya dövsene şunu. Ben vuramam, ben yasak. İnsanları dövemiyorum. Unuttu herhalde. Tamam. Ben iyi dövebilirim. Allah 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 Allah. Aferin. Ne? Aferin yani. <laughs> Daha ne diyeyim. Yo ho ho. Tamam arkadaşlar, son maçımıza giriyoruz, sonra videoyu sonlandırırız. Çok hızlı geçti zamanda. 10 dakika olmuş.
Battle stations!
Savaşçı seçecek. Kesin seçmeyecek ya. Değiştirmeyecek. Aa değiştirdi evet. <laughs> O böyle bir giriyor. Karakterlerine bakıyor. İniyor çıkıyor ediyor. Frank mı seçeydim ben de ya? Gel Frank dövebilirim. Spike'ı döveceğim. Nani, Tiki, Crow. Daha da kimse yok.
Go, go, go!
Go go go, tamam, go go go. Go go go. Hani cool cat. Bob. Bob'u dövemem. Başaramadım. Aa Crow. Bamlarım onu. Sen Bonnie'yi yen. Arkadaşlar bu arada son destansımız da Bonnie. Tam sonuncu oldular onlar. Acaba kimlerdi? Beni takip ediyor mu onu bilmiyorum. Hatta izlerim onu da bilmiyorum. Abi sen kimi yeniyordur? Kötü bir şey yaptım. Peşimden gelecek. Pusu kurmuş olabilir mi? Yok. <laughs> Ekstradan iyi.
I'm a cool cat.
O nasıl bir vuruş? Bak şu. Ben Nani'yi yenebilirim sen ya. Aslında ikisini de dövebilirim. Oo çok güzel. Alex'i de dövek. Tamam. Arkadaşlar kendinize iyi bakın ve görüşürüz. Demeden önce Griff'i göstereceğim söz verdim. Bak şöyle göstereyim. Bakın görüyorsunuz hiçbir şey yok gibi ama boynunu gördünüz mü? Bakın.
Winner, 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 winner!
Oo bak boynun gözüküyor. Şurada bir boyun var. Parmak yırtıklığı var şurada. Tamam arkadaşlar kendinize iyi bakın ve görüşürüz. Bak olurum belki. Görüşürüz. Bay bay. Pichu pichu pichu. Rafız pichu. Rafız mı bunun adı ne? Ne yaptım ben? Şuna düzeltek. Bir dakika. Rufus. Rufus diyelim neyse. Hadi kendinize bakın ve görüşürüz. Pichu Rufus. Hep Rufus oldum he.